Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Hastaneye.
Niye?
Elim kırıldı.
<laughs> Niye kırıldı?
Boks makinesine vuruyordum. Hızımı alamadım. Toptan sonra bir de boks makinesine gerçekten vurdum.
Boks makinesine ne oldu?
Hastanede.
Sana bize bir şey olabilir.
Kardeşim. Boks makinesine vuracak mısın?
Ah yok.
Ha? Bize yapacak mısın?
Hasımlara haber verin.
Ha.
Makineye bunu yaptıysam sizin...
Kapını açayım mı? Açabilir misin?
Açarım abi, sağ olasın.
Abi bir günümüz normal değil ya. Bak bu çocuğu <laughs>
Evet arkadaşlar, artık elim yok.
Bu arada dişim yok.
Bu çocuğu bugün spora başlattım daha bugün. Sonra spordan çıktık, metroya bindik, metroda elini kırdı. Hastaneleri hakkında ne düşünüyorsun Hamza?
Kanka çok soğuklar. Pek takmıyor ben.
Demin izin vermediler konuşmamıza. Şimdi röntgene gönderdiler.
Onları da dövdüm, diğer parmağım da kırıldı.
Aynen.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kapalı mı?
Yapma yapma bunu yapma. Yapma. Yapma.
Demin doktorun yanına gittim konuşmaya. Hamza'yı biraz hırpalamışlar. Hemşire.
Zaten acı çekiyorum. Bir de bana psikolojik şiddet uyguluyorlar.
Gel. Hastaneden çıktık şimdi. Gittik kaydı yaptırdık falan, röntgene gönderdiler. Orada zaten ufak bir video çektim, kapı açılmıyor sandık da. Sonradan öğrendik ki adam içeride uyuyormuş. Neyse ben birazcık kapıya tıklattım. Adam kapıyı açtı. Adama merhaba dedim, bana cevap bile vermedi. Elimden kağıdı aldı. Röntgenini çekti. Sonra doktorun yanına gittik, tekrar röntgene baktı. Arkadaşım parmak kırılmış. Doktorla beraber hemşirenin yanına gittik parmağını alçıya almaları için. Bir sıra beklerken doktor gitti. Sonra hemşire sıra bize geldiğinde bize bir kağıt sordu. Hani doktor bize kağıt vermemişti. O yüzden hemşire biraz sinirlendi. Ben de doktorun yanına gittim. Ben doktorun yanındayken <laughs> olanları sen anlat dostum.
Karı girdi içeri. Bana bir şeyler anlatıyor da o kadar terimsel Rusçam yok.
Bir dakika. Düzgün kibar konuş. Karı ne?
Kadın düşman değilim. Irz düşmanı. Kadın içeri girdi işte, bana dedi. Bir şey dedi ama anlamadım. Yani o kadar terimsel bir Rusçam yok. Anlatıyor diyorum, o kadar Rusça bilmiyorum. Rusçam iyi değil, yardım edebilir misin? En son bağırmaya başladı bu bana. Ben böyle tip tip baktım, sonra sinirlendi, bir şeyleri yırttı çıktı gitti. Berk'i arıyorum ara. Tutuştum biraz. Berk diyorum gel, Rusça konuşuyor tam anlamıyorum.
Abi gittim. Kadın yine sinirli o sırada doktorun yanına gitti bu sefer. Ben o sırada doktorun yanındaydım. Doktor kadını aradı ama kadın galiba ikna olmamış bir şeylere. Ondan sonra geri döndü işte doktorun yanına. Ben de o sırada bunun yanına geldim. Sonra kadın geri geldiğinde dedim kadın hani o anlamıyor. Ben çevirebilir miyim, gelebilir miyim dedim. O anlıyor dedi, bana da bağırdı. Sonra beni dışarı çıkardı.
<laughs> Anladığım tek şey Zdravstvuyte demek. Ya gene anladım biraz da. Orada dedi tişörtün var mı dedi. Yok dedim. Sonra soyun ne?
Çıkar çıkar demiştir büyük ihtimalle.
Yok soyun demiş. Ama
Bu gece bizi güzel azarladılar. Ama para almadıkları için Hamza mutlu. Türkiye'ye kıyasla çok garip bir hizmet vardı. Daha önce arkadaşımın bacağı kırılmıştı. Ben yine aynı hastaneye gelmiştim. 2 saat sıra beklemiştik. Bu sefer her şey çok hızlıydı. Yarım saatte bizim işimizi hallettiler ama bu sefer de bizi azarladılar maalesef. Yapacak bir şey yok. Gurbetteyiz, alışıyoruz. Hamza da bir ay sonra okula devam eder.
bir haftaya sınav var benim.
Bu senin sorunun. Niye kırdın kolunu?
Ama kırdım bu arada rekor sanırım.
Kırdın mı?
Evet ama tek kırdığım şey rekor olmadı.
Check, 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 check.